Bu işi başardın.
Anne! Anne!
Ne? İskelet mi? Nur ne yapıyor? Göremiyorum da. Bay bay. Hadi sen git git.
Bye bye. Hadi.
Anne ya niye ben önden?
Ne bileyim ben, kapıyı da kapatıyorsun. <laughs>
Nasıl bağlamak istiyorsun? Konuşuyor, dille ya. Nasıl bağlayacağım?
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı.
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Zeynepciğim.
Efendim?
Uzun zamandır istediğim biber turşusu bugün de ayağına geldi.
Evet. <laughs>
Bazı marketlerde bakıyordu bakıyordu bulamıyordu. Bugün abisi görünce hemen Zeynep aklına gelmiş ve almış.
Evet geldi dedi Zeynep sana bir şey aldım. Ben baktım ne aldı acaba? Bunu almış.
Oo, hadi bakalım. Bayağı da bir yağlı gerçekten.
Peçeteyi boşuna almadık. Sileceğiz biraz.
Bir de acılığı nasıl merak ediyorum. Acı diyorlar.
İnşallah çok acı değildir.
Anne bak.
Hadi bakın. Ha. Evet aşkım. Nasıl damlıyor suyu ve yağ. Neydi bu biberin adı?
Jalapeno ama jalapeno diye de okuyorlar bilmiyorum.
Ha. Küçük küçük şey gibi, aynı biber dolması gibi. Oy. Hayırlı yaşa bebeğim.
Sen de gel.
Acı mı? Zehir gibi mi? Ay yersem yanar mıyım? <laughs> Gel sen yediğine göre ben de yiyebilirim diye düşünüyorum.
Ama gözler sulandı.
Zeynep çok mu acı? Baban yesin o zaman, o sever acıyı. <laughs> Hiranur'un da gözleri sulandı ablasının gibi sulanınca. <laughs>
Böyle değişik bir tadı var yani. Garip biraz bilemedim.
Ha, gözlerim doldu.
Çok turşu gibi değil bence.
Turşu gibi değil mi? Yağlı biber o zaman bu turşu yerine.
Hmm.
Ekşi değil mi?
Çok değil.
Ha. Yağlı rol neydi kız? Ne peyniri var diyorlardı. Lor lor. Lor diye duydum ama bilemiyorum.
Ben de bilemeyeceğim.
İyi, rahatladın mı?
Hı hı.
Tavsiye eder misin?
Hı.
Yani isteyen denesin. Çok da amşan bir biber değil diyor Zeynep.
Çok abartıyorlarmış.
Yani iştir abartmak. <laughs>
Anne bak hayat.
Sen yemiyor musun fıstığım? <laughs> Ben de bir bakayım tadına, merak ettim yani. Bir yiyeyim geleyim.
Bir ye.
Zeynep, bildiğin zehir.
Efendim. Ya o kadar da acı, ya acı da.
Acı be, çocuklara şimdi yanlış örnek olma. Ondan sonra alacaklar, yanacaklar. Vallahi ağzım yanıyor şu anda.
Benim de yanıyor da yani.
Pek de bir tadı da yok yani, bildiğin biberli peynir.
Yeşil zeytin tadı var biraz.
Yani bunu çok merak edenler gitsinler bir Charleston biberin içine peynir koysunlar, yağ koysunlar, bekletip yesinler, aynı tat. <laughs>
<laughs> Annem size tarifini verdi.
Evet, çok acı. Acı sevmeyenler öyle yapsın.
Evet mantıklı ama içindeki peynirin tadı birazcık değişikmiş.
Normal peynir işte ya. Üf, yandım ya. Neyse, pek yiyeceğim bir şey değil.
<laughs> Ben gider gelir yerim.
Ama çok acı severler alsın yesin canım.
Bence de.
Ben o yüzden yemedim. <laughs>
Yani bu kadarcık şey 40 liraya almış abim. Dedi ki çok, evet.
40 lira mı vermiş?
Dedi ki çok pahalı da dedi. Sırf Zeynep merak ediyor diye aldım dedi. <laughs>
Ya gerçekten.
Hiranur ne yapıyorsun?
Ben bütün şekerim.
Hiranur onu da aldın ama yamuldu gitti. Kullanmıyorsun da hiç. Boşu boşuna aldık.
Ben odama gideyim biraz ders yapayım.
Ders mi yapacaksın? İyi hadi git. Git bakalım. <laughs> Sökünce birin birinden ayrılacak. Niye açıyorsun?
Anne!
Ne oldu?
Bak!
O ne?
Balon.
Anam koala set diyor.
Evet.
Zeynep bu nereden çıktı?
Anne ne bileyim merdivende duruyordu.
Ya biz böyle bir şey aldık mı?
Ben hatırlamıyorum.
Enes mi aldı acaba?
Bilmiyorum.
Yapalım mı?
Hadi yapalım.
Hadi yapalım.
Ben açacağım, ben açacağım, ben açacağım, ben açacağım.
Hadi aç da bakalım nasılmış. Hiranur, biz onu nasıl yapacağız ya?
Bilmiyorum.
Valla hiçbir fikrim yok.
Acaba Enes de yapabilir mi?
Aa, balona bak.
Enes.
Cücük gibi.
<laughs> Aa, kağıdı da var, yapışkanları da var.
Bunlar küçücük.
Evet, göstersen bir resmi. O pembeler neresiydi ya? Hayır, öbür kağıt, büyük kağıdı.
Aa, aa.
Ha, Zeynep küçük.
Bak ben onu biliyorum. Kolu, kolu kulağı.
Aa.
Küçükleri ayaklarıymış.
Ayakları mıymış?
Göstersene bunu. Kapı çaldı, baban geldi.
Kapı çaldı.
Koş Hiranur koş, kapıyı aç. O zaman küçüklerden mi şişirelim? Herkes bir şey şişirirse çabuk biter bence.
Bence de. Ben yukarıdan bir şey alıp geliyorum.
Ha tamam git al da gel sen.
Hadi biz de yapalım.
Enes. Gel gel. Bize yardım et. Bunu nasıl yapacağız ya? Bu biraz zor.
Bunu nereye yapıştıracağız?
He. Ay vallahi Hiranur.
Aa, bununla.
Onlarla herhalde. Gel otur bakayım, şunu yapacağız ya. Asne. Binceli.
Biraz yorgunum da.
Bak altta balonlar var. Öbür tarafını çevir.
Burada şey var, açıklaması var.
Ha yok o zaman hadi.
Siz bunu görmemiş miydiniz?
Gördük. Okumadık ama.
<laughs> Üşendiniz yani.
<laughs> Hiranur. Üfledik üfledik şişiremedik. Bak onu da şişiriyor Hiranur.
Ben istemiyorum.
Şişmiyor ya, çok sert. Ben de denedim olmuyor. <laughs> Yerim seni.
Yeter mi?
Biraz daha şişirmen lazım. Resme göre var biraz. Sıkı tut gidiyor. Şişirdiğinde gitti. <laughs> Enes ne oldu?
Aa, gitme.
Baygınlık geçireceğim.
Ya şu büyük ne güzel şişti. Bunlar şişmiyor. Ne yapacağız ya?
De bu da.
Yani hepsini şişir. Ama onu bağlayabilir misin?
Hiranur, bu işi başardın.
Anne! Anne!
Ne? İskelet mi?
Lan!
Ha! Ay, iskelet nereden çıktı? İskelet sen nereden çıktın? Hiranur. Hayır, iskelet. Aa! Abi beni getiriyor.
Gel buraya.
Ay onu Zeynep almıştı ya.
Gel lan buraya.
Ay Hiranur gel gel koş, iskelet götürdü.
Allah gidiyor bana.
Kız yoksa bu balonlar iskeletin miydi?
Ay, gitti. Bunlar yerde patlar.
Enes iskeleti miydi yoksa bu balon?
Yukarı gitti.
İskelet bizim biberimizi çaldı.
Ben almıştım ama.
Evet. Hiranur hadi yürüyün. Onu almamız lazım. Çık çık.
Alacak mıyız?
Alamaz mıyız?
Ya bilmiyorum ki iskelet. Hiç de tanımıyorum.
Yürü bakayım kız, balonu patlatacağım, bırak onu.
Ya bırak şunu bir.
Hayır.
Kız balon patlarsa şey de yarım kalır koalamız.
Evet.
Yürü yürü.
Sesleri geliyor yukarıdan. Gelin gidelim.
Yürü bakayım ne yapıyor?
Bir tane yedekte var anne.
Yürü yürü.
Fıçı, fıçı.
Yürü yürü.
Burada var mı?
Burada yok gibi.
Yok gibi. İçeri baksana ya.
Yani yok işte, Allah Allah, görmüyor musun ya?
Belki şurada.
Tövbe lan, yok diyorum sana ya.
Ay. Burada yok.
Yok.
Ya burada yok.
Cam falan da kapalı.
İlaç var.
Evet demir şey. Demir miydi neydi o? Gel.
Ha bilmem yok yani, yok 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 yok.
Kan ilacı o. Zeynep yok.
Ana.
Aa.
Aa.
Zeynep'in odasında Zeynep yok.
Ben odasına çıkıyordu. Çıkıyorum demişti yani.
Kafam karışmaya başladı.
Anne ya hadi.
Gel bir de Hiranur'un odasına bakalım.
Bakalım.
Yürü bakalım. Orada kimse var mı? Yürüyün.
Burada kimse yok.
Burada da kimse yok.
Git şuraya bak.
Çarşaf var orada serili.
Çarşaf var. Evet.
Ama Zeynep yok.
Çarşafı kim serdi lan?
Ay.
Ha?
Ya ben dün atmıştım onu oraya.
Ha, iyi bari.
Ha,
Oğlum bunun altını biri saklıyor olmasın?
bilmiyorum. Yani
Saklanıyorsan çık çık ya.
Zeynep yok.
Tırsıtıyor mu beni?
<laughs> Tırsıyorsan git bak.
<laughs> Gidip bakayım ben.
Bak.
Orada birisi var gibi.
Lan ağzını ayrı aç. Ne diyorsun?
Hiranur, altında kimse yok bence.
Açıyorum.
Aç.
Hadi.
Dün de böyleydi zaten.
Oo. Oo.
Oo. Ay, şimdi. Ay.
Geldi bana.
Ay Enes'i yakaladı. Ay Enes'i yakaladı, kapıyı çekti. Hiranur. Kız ne yapacak, çocuğu yakaladı iskelet.
Yani bizi de mi yakalasın o zaman ne yapacağız?
Bir yol bulmamız O kurtulmak için. Sus bir.
Hayır.
Ah, İskelet diyor.
İskelet. İskelet hayır.
Hayır diyor.
Ya. Hayır.
Ne yapıyor?
Ha.
Nur ne yapıyor? Göremiyorum da.
Lan ne bakıyorsun? Gelsenize.
Aa, ne yapıyor bu iskelet?
Ne oldu?
Lan bu ne yapıyor?
Ya iskelet sen benim oğlum ne yapıyorsun ya?
Bak ya çekiyor manyak mı nedir ya?
Enes bu bağlamayı da beceremiyor, çektiriyor anca.
Lan bağla bari hadi bağla.
Anne benim aklıma bir şey geldi de söylemeyeceğim, o yapmasın.
Böyle çektir eyle.
Aa, bak bak bağlattırıyor bu da. Enes ne yapıyorsun?
Bağlayamıyor ki.
<laughs>
Lan bağlayamıyor ki uğraşıyor. Şu bak.
Enes.
Bak iyice bozdum. Bırak lan beni.
<laughs> Bu iskelet komikmiş ya. Biz niye kaçıyoruz bundan?
Gülüyor lan.
Gülüyor.
Gel kovala, gel kovala.
<laughs> Lan bir şey yapsana.
İskelet sen ne yapıyorsun?
Gel yakala.
Ay bak Hiranur kaçtı gitti.
Yani kaç gitti.
Bu Enes korkmuyor senden.
Kaçtın mı?
Hadi.
Ne yaptın ya? Geri geliyor.
Hadi iskelet kaçıyorum sen de beni çek.
İskelet. Neyse biz balonu yapmaya gidelim. Sen Deniz kurtulur gelirsin.
Ben kurtulur gelirim.
Evet. Evet. Hadi gel Hiranur çek kapıyı.
Hadi bay bay. Hadi bay.
Neyse biz de balonu yapalım ya. İskelet zaten zararsızmış.
Ha, abim tutuyor, bizi tutmuyor.
Hadi bağla lan. Hadi. Gel. Ha. Bir de elini böyle böyle yapıyor. Ha. Al hadi. Nasıl bağlamak istiyorsun? Konuşuyor dil de ya. Nasıl bağlayacağım? Tövbe estağfurullah. Tövbe. Ben mi bağlayayım? Mıymıntıya bak. Yemin ediyorum uykum geldi ya. Bir şey diyeceğim. Ama alınma tamam mı? Sen beni böyle bağladın ya. <laughs> Ben böyle ayağa kalksam ne olur? Ha? Ne oldu şimdi? Ya iskelet ben gidiyorum ya. Hadi. Hadi.
Anne ya.
Hiranur.
Bence buna bakalım ya.
İkimiz de aynı şeyi dedik ha. Gel bakalım ne yapıyorlar ya. En iyisi biz bu iskeleti buradan kovalım gitsin.
Anne ya.
Aç bakayım. Bak ya. <laughs>
Abi zaten havalı değil mi orada?
Ya resmen.
Gebeğine duruyor. Ne yapsın? İskeletcağız.
Gücü de yetmiyor.
Yani gücü yetmiyor.
<laughs> İskelet.
Öyle.
Sen bari git buradan. Sen ise gücün yetmez canım.
İskelet bir baksana bu ne?
Bence de.
Neymiş ya?
Bak bak bak, bir müzik çalacak şimdi sana.
Bak benim kulağımdakiler.
Bir müzik.
Tak kulağına tak. Heh. Nasılmış?
İyi mi?
Ne oluyor? Ha, beğendi.
Beğendi.
Beğendi beğendi Enes, hadi gel.
Ben de yapayım.
Ben de.
Ha, kapıyı çek, kapıyı çek, kapıyı çek. Gitti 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 gitti. Tut kapıyı, tut, bırakmayın.
Abi gel tutsana.
Çocuğum terledi stresten.
Yoruldum ya.
Ay sıcak oldu.
Evet.
Ha, tut tut. Ha iskeletciğim sen orada uyu.
Ha.
Biz gidiyoruz hemen aç.
Müzik dinle, müzik dinle.
Şu ipi çıkar, şu ipi.
Tamam zor.
İpi çıkart da basıp düşme.
Alışmıştım.
<laughs>
Abi kapıyı bırakıyorsun.
Oğlum şöyle hatta doğru çıkart da gidelim aşağıya ya.
Tamam.
Kapıyı kapatalım, şey yapalım.
Bu da amma sarmış be.
Balonu şey yapalım. Şişirelim bari.
Tamam.
Herhalde bu balonu peşine. <gasps> Nur ne yapıyorsun?
Ne var?
<laughs> Abi çıkana kadar yakalanacağız şimdi.
Tamam ama.
Bak kapı açılıyor.
Hadi yürü.
Kapıyı tut.
Hadi yürü.
Yürü yürü. Hiranur sen önden gel.
Ya sen git.
Yavaş yavaş git. Enes sen de gel.
Geliyorum.
Hadi.
Geliyorum.
Hadi gel gel, koş koş.
Aha geliyor.
Geliyor. <laughs>
Geliyor.
Koş koş koş. <laughs> Gitti gitti.
Ha geliyor.
Ay gitti. Kapıyı kilitle. Ha. Ha orada kal şimdi sen iskelet. <laughs> Ay iskelete bak, çok da güzel. Değil mi?
Çok da güzel evet.
Hiranur o parmağını çıkarttın camda. İskelet sen orada dur, biz senin balonu yapıp vereceğiz, tamam mı? Bay bay. Hadi sen git git.
Bye bye. Hadi bye bye.
Hadi gelin gelin. Yapalım da verelim bari.
Hadi hadi hadi.
Ya vermeyelim bizim olsun.
Bence de giderse vermeyiz, tamam mı?
Ya hadi şişir ağzım ya.
Hadi şişir.
Aa, popo da kaldı.
Pompa yukarıda.
Ya Hiranur ya.
Hiranur nasıl şişireceğiz? Balonu bir tanesi de yukarıda. <laughs>
<laughs> İş başa düştü.
Ya bu ikisini şişirsek zaten hep böyle oluyor.
Ya şişmiyor ki bu üflemeyle, şişse.
Şişmiyor maalesef.
Çok sert.
Ya ben gidip alayım mı? Gitti zaten, yok ki.
Hiranur, Hiranur ben bir sağa sola bakalım da öyle gidelim. Enes ya.
Yok.
Yok değil mi?
Anne ya niye ben önden?
Ne bileyim ben, kapıyı da kapatıyorsun. <laughs>
<laughs> Kapatsana kapıyı.
Hiranur ne?
Kapat kapıyı.
Ha, kapat kapıyı, kapat. Ha. <laughs> Kız o neydi öyle?
<laughs>
<laughs> Ya bu iskelet bir şey yapmıyor da birden çıkınca korkuttu çocuğumu. Değil mi? <laughs> İskelet sen gitmemiş miydin?
İskele. Ya şimdi biz rahat bırakın.
İskelet şu yukarıdan da balonla pompayı getirir misin?
Kırmızı.
Hadi.
Hadi lütfen biz de sana balonunu vereceğiz. Yoksa vermeyiz.
İskelet Zeynep nerede? Ay! Ah! Ha, kağıdı aldı. Bir an balonları patlatacak sandım ya. İskelet gider misin?
Ya, yürü git şuradan ya hadi. Güldük eğlendik.
Hadi sen git. Güldürdün bizi, yeter hadi.
Evet yeter.
Yeter hadi.
Bir şey söyleyeceğim İskelet, Zeynep nerede? Nasıl bilmiyorsun?
Nasıl bilmiyorsun?
Bence bu bizi kandırıyor bu Zeynep. Aa!
Aa!
Hiranur boşuna Korktu Zeynep'miş.
Lan ben senin kafanı aç.
<laughs> Enes gücü yetmiyor Hiranur'un.
Dur dur bırak.
Balonlara basmayın bak yere attın hepsini.
Tamam.
Maskesini çıkaralım. Bak şimdi oraya gitti. Elini çek, elini çek oradan.
Dur elini çek, elini çek. Sakin ol.
İskeletin maskesini çıkarırsak bulacağız.
İskelet.
İskelet. <laughs>
Çıkar lan.
Maske de çıkmıyor.
Al işte.
Al işte.
Puh sana be.
Anne. Anne.
Ha.
Ben çığlık attırdı bu bana.
Evet. Sen yine niye benim kızımı korkuttun?
Ya yüreğim ağzıma geldi.
Bir şey yapmadım ki kapıya geldim.
Aslında bir şey yapmadı da Hiranur tırstı.
Yüreğim ağzıma geldi.
Ay yüreğini yerim. Hadi git getir de balonu şişirelim bitirelim hadi.
Anne bak böyle yaptı.
<laughs>
<laughs>
Balon şişirelim hadi. Zeynep.
Efendim.
Uyumlu oldunuz.
Evet.
Ya bu koala da çok güzel oldu ya. Aferin bana, elime sağlık.
Bence tam patlatmalık.
Bence Hiranur'un da eline sağlık. Çünkü o üfledi hepsini.
Ama
Şunları yapıştırayım derken dur bir dedim eşit olsun dedim, bana küstü. <laughs>
silinmiş abi.
Orada kimse bana gelmiyor.
Uyuyor.
<laughs> Yiyeceğim ya. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye.